Günde yirmi bir kez oku imkansız dediğin ne varsa olsun. Sana bir sır vereceğim. Hayatında imkansız dediğin şeylerin tek tek gerçekleşmesini ister misin? Günde sadece yirmi bir kez okuyarak, kapalı kapıların nasıl açıldığını görünce şaşkına döneceksin. Ama en güçlü uygulama zamanını videonun sonunda söyleyeceğim. Şimdi gel bu güçlü esmayı öğrenelim. Ya Mucib esmasının anlamı, dualara icabet eden, dilediğini mümkün kılan demektir. Allah, kullarının samimi duasını cevapsız bırakmaz. Nasıl uygulanır? Her gün sabah veya akşam sakin bir ortamda yirmi bir kez Ya Mucib'de ve ardından dileğini olmuş gibi hisset. Ardından şu duayı ekle: Allah'ım, imkansız dediğim ne varsa senin izninle kolaylaştır. Kalbimde umut, hayatımda mucize kapıları aç. Amin.